Bir buçuk sene.
Bir buçuk sene.
Ee, ve bu şu soruyu sordum. Allah'ım ben bu kadar pisliğin, bu kadar bataklığın içindeyken ne yaptım da sen bana hidayet lütfettin?
Niçin dolaştın?
Ben yani ben çok pis bir adamdım, çok günahkar bir adamdım. Ya Rabbim sen ne yaptım ben, ne yaptım ya Rabbim diye ağlıyordum. Sonra laf lafa açtı, konu konuyu açtı bir sohbet dairesinde abilerle konuşurken ben dedim elli iki yaşındayım hala annemle babamla oturuyorum dedim. Heh dedi işte dur dedi, sorunun cevabı geldi. Sen dedi biliyor musun dedi en etkin hayır dua, peygamberlerin duasına eşit dua ne duasıdır bilir misin dedi. Anne baba hayır duasıdır dedi. Sen anne baba hayır duasına istinaden Rabbim seni hidayetle ödüllendirmiş dedi. Yani anne baba hayır duasına.
Annenin.
Evet abi. Çünkü annemin babamı çok seven bir insandım. Ee, kaç yaşına gelmeme rağmen hala onlarla oturdum. Yani ben meşhur oldum deyip de semtimi ya da apartmanımı değiştirmedim.
Evet.
Yani ben hep kendim bildim bileli annemle babamla oturdum.
Efendimizin sözü var, hadisi var. Diyor ki bir babanın bir evlada bırakacağı en büyük miras güzel ahlakıdır diyor.
Ahlaktır.
Yani sende zaten o ahlak tebaası var.
Elhamdülillah.
E cennette annelerin ayakları altındadır diyen Cenab-ı Allah'ın ta kendisi.
Ayakları altındadır. Zaten anne baba hayır duası alın.
Sen her ikisini de maşallah.
Elhamdülillah. Ben annemi tekerlekli sandalyede de olsa umreye getirmeyi de Rabbim nasip etti.
Maşallah.
Allah inşallah ya inşallah şu anda bizi seyreden bütün evlatlara nasip eder inşallah annelerini umreye götürmeyi.
Hep istiyordun onu ama hep dillendiriyordun.
Çünkü ben annemin hayır duasını bol bol orada aldım.
Amin.
Çünkü onu Hacer-ü Esved'in karşısına bırakıp da anacığım bak burada istediğin duayı et, istediğin duayı et, kabul eder Rabbim diye bıraktığımda sonra gidip de yanına döndüğümde dedim ki anacığım dedim ne dua ettin, Rabbimden ne istedin söyle bakayım anacığım dedim, söyle dedim. Dedi ki ağlayarak oğlum ben senin için dua ettim dedi. Niye anacığım ben buradayım dedim. Sen benim için niye dua ettin ya? Ben kendi başım çaresine bakıyorum.
Kendin için de.
Oğlum dedi hiçbir anne kendi için dua etmez dedi. Her anne evladı için dua eder dedi. Sen de babasın dedi. Bunu iyi anlayacaksın ilerleyen zamanda dedi. Benim için dua etti. Bana dedi ki oğlum Allah senden razı olsun dedi. Beni buralara getirdin dedi. Ben dedi sen olmasaydın göremezdim ki buraları dedi. Ben dedim ki anacığım sen doğurmasaydın ben seni buraya getiremezdim ki dedim. Olsun ana, oğlum dedi. Sen hayırlı bir evlatsın dedi. Allah senin yolunu açık etsin inşallah dedi. Ya anaların hakkını ödeyemeyiz abi ya. Anaların hakkını ödeyemeyiz.
Benim de tabii ben babamı on bir yaşında kaybettim. Annem de genç yaşta dul kaldı. Annem de evlenmedi. Aslında ikinci evliliği de yapabilirdi, üçüncü evliliği de yapabilirdi. Ama olduğu gibi bize adadı kendisini. Hala ben annemin sesini duymazsam Vallahi billahi içimde yüreğimde bir kopukluk oluyor ve çok enteresandır. Hani annem ne zaman böyle ruhu daralsa, canı sıkılacağı bir şey olsa <coughs> Yaşar abi, enteresan bir şekilde yurt dışında da olsam, bir yerde de olsam, yani değil hani İstanbul'da, muhakkak kalbim yanıyor. Annemi aramam lazım diyorum. Annemi arıyorum ve anne... bakıyorum sesi kötü geliyor. Hani evladıma şey gelmesin yani, o aman Nihat işte konsere gitmiş yurt dışında, üzülmesin diye ne kadar gizlese de ben hissediyorum mesela. Allah analarımızı başımızdan eksik etmesin. Benim çevremde hiçbir arkadaşım asla anasına ah diyemez. Anasına of diyen bir insan benim arkadaşım dahi olamaz abi.
Doğru. Öyle olmalı zaten abi.
Şu an annen seyrediyor mu biz Yaşar abi?
Ben annemi önce babamı dokuz ay sonra annemi gerçek sahibine yolladım. Sevdiğimi en sevdiğime yolladım.
Bundan haberimiz yok bizim.
Öyle oldu abi. Annem e, Umre'ye dönüşünde, Umre'den döndükten sonra vefat etti. Ölüsünü yere yatırdığımızda onu sabaha kadar öptüm elini. Ben anamın elini öp, koklayarak öperdim böyle. Oh diye öperdim koklayarak. Anacığım dedim, bir daha senin elini öpemeyeceğim dedim. Bir daha senin kokunu duyamayacağım anacığım dedim. Elleri buz gibi olmuştu. Sabaha kadar ağlayarak onun yanında yattım. Ben ki ölüden çok korkan bir insandım ama anne olunca farklı ya. Ben babamı kaybettiğimde, yani sonuçta ben de babayım ama yani ya farklı bir şey ya. Anne, annem gittiğinde büyümeye başladım. Çünkü ben elli iki yaşında olmama rağmen onun gözünde hala çocuktum.
Çocuk.
Oğlum terli terli su içme, oğlum terliklerini giy, oğlum şunu yapma. Ne zaman ki annemi kaybettim, annemle birlikte çocukluğum da iyi bitti. O zaman büyümeye başladım. O zaman adam olmaya başladım yani.
Yani demek ki demek ki insanoğlu kaç yaşında olursa olsun, altmış yaşında da olsa, yetmiş yaşında da olsa, annesi başındaysa hep kendini bir çocuk gibi görüyor.
Anne başka. Yani burada yani tek söylemek istediğim Nihat, yani burada bizi şu anda seyreden varsa çocuklar, evlatlar, ne olur annelerin babaların kıymetlerini bilsinler. Onları öf of bile demesinler. Yoksa anne babasının hayır duasını alamayan insan iki yakası bir araya gelmez. Eşek gibi çalışsa da iki yakası bir araya gelmez abi.
Ben zaman zaman Darülaceze'ye gidiyorum. Darülaceze'ye gidiyorum. Orada yaşlı anneler, yaşlı babalarla oturup sohbet ederim.
Ya.
Onlara gücümün yettiğince bir şeyler götürüp vermeye, gönüllerini almaya, sohbet etmeye, türküler söylemeye giderim. Dertleşiriz.
Ve devamlı bir tane gidip elini öptüğüm bir anne vardı. Oğulları bir kez olsun yanına gelmiyormuş. Yaşar abi. Bir kez olsun ve resmen ikinci hanımını aldığı için ikinci hanımı istememiş ve onu kapıya atmış. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir evlat anasını kapıya atacak. Bu nasıl bir vicdandır? Maalesef böyleleri de var.
Cehennem.
Yani ve e, telefon düşünebiliyor musunuz? O hanımefendi vefat etti. Hanımefendi vefat ediyor. Oğlunu aramaları gerekirken beni arıyorlar. Benim asistanım var Levent. Levent'i aradılar. Baktım Levent ağlamaya başladı. Dedim ki Levent niye ağlıyorsun? Abi dedi teyzemiz vefat etmiş dedi. Bir hafta önce de ona çok <laughs> sigara içerdi. Sigara göndermiştim. Kasetimi çok dinlemeyi isterdi. Kaset göndermiştim. Ve gittiğimizde evladı yine gelmedi be Yaşar abi. Evladı yine cenazesini almaya dahi gelmedi. Şimdi Allah aşkına bir Yaşar abi gibi evlatlar var. Bir de öylesine kalpleri taşlaşmış evlatlar var. Rabbim evladın da hayırlısını versin.
Hayırlısı versin abi.
Keşke bütün evlatlar işte Yaşar Alptekin gibi olsalar. Anasının üzerine titreseler. Hep soruyorlar ya bu dünyayı garantile, ahir zamanda cenneti garantilemek istiyorsun. Cenneti garantilemek istiyorsan ananın yüreğini garantile, ananın yüreğini garantile, ananın gönlünü garantile.
Evet.
Ondan sonrası zaten kolay diyor Cenab-ı Allah.
Yani o kesin cehennemlik bir çocuk yani.
Of, Allah ıslah etsin. Neyse abi bizi geldin mübarek Ramazan'da günün gürü Allah'ım.
Allah ıslah etsin.
Reklama gidelim efendim.